Bana da düşen rol burada bir Viking kralı rolü vardı. Biraz daha kaba saba bir adam ama iyi kalpli bir gerçekten işte kral. Ve onunla çocuğun yolunun kesişmesi ve onu diğer başka birilerine yönlendirmesiyle de devam ediyordu sahne. Gerçekten büyüklerle küçüklerin bir arada seyredebileceği, bizim çocukluğumuzdan hatırladığımız masalları da göreceğimiz için içinde bir parça bulabileceğimiz bir hikaye. Her aynı zamanda karakterinde bir şarkısı vardı. O yüzden tam bir çocuk müzikali gibi diyebiliriz aslında.
Bütün çocuklara bence çok büyük keyifle izleyecekleri, içinde e, kendilerini bulacakları böyle çeşitli birçok karakterin olduğu e, ve kahramanın olduğu, bence her birinin çok büyük keyif alacağı e, bir film oldu. Aileleriyle beraber, anne babayla da beraber vakit geçirebilecekleri çok tatlı bir film. Çok fazla kahraman var dediğim gibi. E, ben Amazon kadınını canlandırıyorum.